Merhaba meraklılar. Kanala ilk kez denk geldiyseniz hoş geldiniz. Seks, seks, seks. Seks hayatın kaçınılmaz bir gerçeğidir. Bununla ilgili her şeyi bildiğinizi düşünmek daha kolaydır. Ama gerçek şu ki seks hayal edebileceğinizden çok daha karmaşıktır. İnsanların bu konu hakkında hala kafasında birçok soru var. Seksle ilgili gözden kaçan bazı ilginç psikolojik gerçekler de var. Çünkü pek çok insan bunun hakkında konuşmayı sevmiyor. Bu videoda birçok insanı şaşırtabilecek seks hakkındaki 8 psikolojik gerçeğe bakacağız. 1. Seks sonrası üzüntü gerçek bir şeydir. Şimdi eğer seksten sonra ağladıysanız ve tuhaf olduğunuzu düşündüyseniz yapmayın. Aslında bu çok yaygın bir olay olabilir ve yanıtın resmi bir adı bile vardır. Post-coital Disfori. Orgazm sonrasında yoğun üzüntü, öfke ve hatta sıkıntı duygularıyla karakterizedir. Bu durum hakkında hala çok fazla bilgi yok. Ancak sertifikalı seks terapisti Ian Kerner bunun muhtemelen hormonlardaki bir artışla bağlantılı olduğuna inanıyor. Bu bazı durumlarda daha önceki bir cinsel saldırıdan kaynaklanan geçmiş travmalardan kaynaklanabilir. 2. Güçlü bir koku duygusu daha orgazmik olmanızı sağlayabilir. Cinsel davranış arşivinde yayınlanan bir araştırma, daha algısal koku alma duyusuna sahip kişilerin daha iyi cinsel deneyimler yaşadığını ortaya çıkardı. Koku alma duyusu daha iyi olan kadınlar burunları o kadar keskin olmayanlara göre daha keyifli orgazm yaşadıklarını bildirdiler. Ancak çalışma bunun aslında cinsel istek veya yatak odasındaki performansla bağlantılı olmadığını buldu. Bu durum artan haz durumunun bu kişilerin daha kolay koklayabildiği vajinal sıvı ve ter gibi vücut kokularının tetiklediğine işaret ediyor. 3. Seks acıya karşı bağışıklığınızı arttırır. Bariz fiziksel zevkin yanı sıra seks aslında ağrının giderilmesine de yardımcı olabilir. Uyarılma ve orgazm hallerinde beyindeki hipotalamus iyi hissetme hormonu oksitosin salgılar. New Jersey'deki Rutgers Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bu oksitosin artışının kadınlarda özellikle adet döneminde hissedilen ağrının azaltılmasına yardımcı olabileceğini buldu. Deneysel Biyoloji ve Tıp Bülteni'nde yayınlanan bir başka araştırma, oksitosinin erkeklerde ağrı algısını yarı yarıya azaltabildiğini ortaya çıkardı. 4. Seks yapmak yaratıcılığınızı tetiklemeye yardımcı olabilir. Seks eyleminin kendisi zaten yeni bir hayat doğurmayı amaçlayan yaratıcı bir eylemdir. Hamile kalmaya çalışmadığınız zamanlarda bile partnerinizle aranızda bir bağ deneyimi yaratıyorsunuz. Ancak sanat, tasarım, müzik, yazı ve hatta sadece yaratıcı düşünme olsun, yaratıcı arayışlarınızda size yardımcı olabilecek ilave bir psikolojik etki de var. Ve yine aynı kimyasal, oksitosin.
Her ne kadar sizi partnerinize daha yakın hissetmesini amaçlasa da aynı zamanda beyinde bilişsel esnek yollar da yaratabilir. Bu da yaratıcı düşünmeyi teşvik edebilir ve problem çözmeyi geliştirebilir. 5. Kullanma, kaybetme. Eğer uzun süredir cinsel olarak aktif değilseniz bu durum sizi korkutabilir ve çok nadirdir. Ancak eğer kadınsanız uzun süre seks yapmadan durursanız cinsel duygunuzu kaybetmeniz de mümkündür. Klitoral atrofi olarak bilinen bir durum vardır. Bu, klitorise yeterli kan akışı sağlanmadığında ortaya çıkar ve bu da onun vücuda geri çekilmesine neden olur. Ayrıca penis atrofisi olasılığı da vardır. Ancak bunun genellikle seks eksikliğiyle daha az, yaşlanma veya yaralanmayla daha çok ilgisi vardır. 6. Orgazm istiyorsunuz. Çoraplarınızı açık bırakın. Partnerinize iç çamaşırı satın aldıysanız veya giyinmeyi seviyorsanız bunun gerçekten en iyi şey olup olmadığını yeniden düşünmek isteyebilirsiniz. Groningen Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar orgazm olma şansınızı arttırmak istiyorsanız seks sırasında çoraplarınızı açık tutmanız gerektiğini gösteriyor. Onların teorisine göre orgazm olabilmek için tamamen rahat ve kaygısız olmanız gerekir. Psikolog ve yazar Fran Walfish'e göre ayakların üşümesi o anın gerçek anlamda yaşanmasını engelleyebilir. 7. Yumurta kazanan spermi seçer. Erkekler yarışı kazananın en hızlı sperm olduğuna inanmayı severler. Ancak seksolog Jill McDevitt'e göre bu sözde seks gerçeği büyük bir yanılgıdır. Şöyle devam ediyor. Anlatı erkeklerin yumurtada rekabetçi olduğu, sondaj yapmak, kazmak ve delmek gibi şiddet içeren sözcüklere bakınız ve yumurtanın yani kadınların pasif bir şekilde ortalıkta durduğuna dair kültürel bakış açımız nedeniyle taraflıdır. Sonra daha da genişletiyor. Gerçekte yumurtalar hangi spermin içeri girmesine izin vereceğini aktif olarak seçen karmaşık biyolojik mekanizmalara sahiptir ve her zaman ilk gelen sperm değildir. Ki bunu düşündüğünüzde çok daha mantıklı geliyor. Tıpkı bizim mükemmel partneri bulmaya çalıştığımız gibi yumurtanın da mükemmel eşleşmeyi sağlamak için biyolojik bir zorunluluğu vardır. 8. Daha az seks yapan insanlar işlerinde aşırı telafi ediyorlar. Bekar bir işkolikseniz bu gözlerinizi açabilir. Almanya'daki Göttingen Üniversitesi'ndeki araştırmacılar aktif olmayan bir cinsel yaşamları olan kişilerin tatminsizliklerini telafi etmek için daha fazla iş yapma eğiliminde olduklarını buldu. Araştırmada 32 bin kişiden cinsel yaşamları ve çalışma alışkanlıkları hakkında bilgi vermeleri istendi. Sonuçlar yalnızca haftada bir kez seks yapan erkeklerin %36'sının ve kadınların %35'inin işlerinde de aşırı saatler çalıştıklarını ortaya çıkardı. Ne kadar çok işiniz varsa o kadar çok stres yaşarsınız. Ve ne kadar çok stres yaşarsanız o kadar az seks yaparsınız. Bu video belki hoşunuza gitti ve belki de yeni bir şeyler öğrendiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Hepsi Meraktan kanalıma abone olun ve bunun gibi daha fazla içerik için bildirim zili simgesine basın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Perfect.